Söyleyeceğim. Bu tür salgınlarda insanlar panik halde hareket ederler ve bir anda işte maske stoklarlar, işte tıbbi malzemeler.
Bilinçsiz ilaç kullanımı olabiliyor.
Evet, bunu engellemek için bakanlık çok güzel bir şey yaptı. Bu ilaçların piyasada serbest dolaşımını durdurdu. Şunu önüne geçti. Biz bu ilaçlarla şunu gördük. Evet, tedavide faydalı oluyoruz. Çünkü o kadar çok taburcu ettiğimiz hasta var ki bakanımız da açıklıyor devamlı şu kadar hasta taburcu oldu diye. Ben kendi hastanem için söyleyeyim. İnanılmaz sayıda taburcu edilmiş hastam var. Faydalı olduğunu ve tedavi ettiğimizi gördük. Şimdi ilaçlar nasıl geliyor? Bazen çünkü bize yazıyor insanlar bu ilacı bulabilir miyiz diye. Hayır, bulamayız. Niye?
Evet.
Tanı almış hastanın şahsına özel geliyor ilaçlar. Yani İl Bakanlık, İl Sağlık Müdürlükleri hasta evde takip ediliyorsa eve gönderiyor kişiye özel. Hastanede yatıyorsa hastaneye gönderiyor kişiye özel. Yani tanı almış hastanın ilacı şahsına özel geliyor. Yani o yüzden
Doğrudan gözetimli tedavi gibi aslında.
Normal eczaneden alınamıyor.
evet, normal eczaneden alınamıyor.
Hastane eczanesinden alınıyor.
Bu niye müthiş bir proje ve çok bence takdir edilecek bir şey bu. Çünkü şu an dünyada bazı ülkeler var ilaç bulamıyor. Yani baştan bu tedbiri almadıkları için piyasada ilaç bulamıyorlar. Ama biz bunu öngördük.
Bu bilinçsizce bir dalga halinde gelip tamamen
Evet. Biz bunu öngördük.
Gereksiz bir tüketime sebep olacaktı.
piyasadan çekilmesi.
Virüs ülkeye girmeden önce ilaçları biz stokladık ve hastaya özel dağıtıyor şu an bakanlığımız. Bu inanılmaz başarılı bir strateji.
Elif Hanım'a soracağım.